Hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Allah'a çok şükür, teşekkür ederim. Sınavların bitmesine son iki üç gün falan kaldı.
Smash them!
Canım sıkıldı, şöyle bir video atayım dedim.
All troops deployed!
<clears throat> Benedetta'yı aldım geldim. Global'e yüz M var falan kalmış.
One day, the flowers will bloom again in the barren lands.
O yüzden şöyle güzel bir video atalım. Şimdi önden farmımızı alalım ama yetiştim mi?
Enemy not taking purple.
Tamam, yetiştim. Freya var. Freya çok da sıkıntı olmaz. Silvana'mız var. Yani çalabilme ihtimalimiz yüksek.
Kings of the Moniyan Empire know nothing of honesty.
Deneyelim. Aldık. Çıkalım. Taş attığınız zaman smite atamıyorlar. O yüzden çok, yani taş atma yüzde yüz gerekli. Taş atmazsanız gidiyor. Yalnız onu ben alacağım. O benim. Yani sen düz vuruşla beni döveceksin. O yüzden bir tur çıkayım. Q W döndüğünde öleceksin zaten. Devam edersen. Şimdi bir tane Q atacağım. Sonra çıkar mı, çıkmadı, yok. Q ile çıkar diye düşündüm de.
Enemy has
Yürüteceğiz yine ya. Şu an kârdayız. Kendi gülle bittikten sonra keserim. Bir vuruş daha. Tamam.
An ally has been slain.
Tamam.
Killing spree!
Devam edeceksin mi? Şimdi onun Q'su dönecek, zıplaması.
Every new day is worth celebrating in this cursed land.
Onu da hoşlamaya çalışacağım şu an. Yok, bana atmadı. Ama benim ultim açıldı.
Let's dance with blades!
Yok ya. Hızlı çıkar.
The darkness gathers as the light of day fades.
Ultiyi keşke atmasaydık ya. Minyon gelince atsaydık. Geç base atar herhalde, bakayım. Biz şimdi canı buradan yenileriz de. Neyse tamam, okey, kârdayız. Şimdi yediğinizi direkt bitiriyorum. Ayakkabı yapmaya gerek var mı burada?
To the ones who live on the edge, every dawn is a new beginning.
Aslında bir tık var gibi. Şu yengeci bir alalım. Okey. İyisin, benim ultim yok. Ama Xavier beni çok fazla dürttü. Çaldırmazsın.
An ally has slain
Şu elemandan da bir kurtul kurtulursak.
mega kill!
Okey. İyisin. Onu da kestiniz. Ölecek değil mi o? Heh.
An enemy has been slain. We're ahead in gold.
Şimdi Freya bir turda biz keseriz.
Careful! The enemy is missing.
Bizi görmeden şuraya bir geçelim. Gerçi görmüştür de map'e bakmadıysa görmez.
Manners? There's no place for manners. Let's dance with blades!
Yok ya, çok hızlı çıkıyor. W falan atarak çıkıyor ya, o yüzden slow değmiyor. Yoksa geri dönüp taşıyacaktım. Evet, güzel. Tam zamanında attık.
Am I a demon hunter or a Justiciar? Ha!
Bitmeyen savaşı var bana. Bundan sonra artık ya da avcı mı yapsak? Ya da Atlantis mi? Sen öyle sağa sola atlama yalnız ha. Canım sıkma benim. Ultimiz dönsün. Freya'nın da ultisi var zaten.
Manners? There's no place for manners in battle.
Yukarıda bir şeyler dönüyor. Aslında minyonu itip yukarı doğru çıksak.
The darkness gathers as the light of day fades. Let's dance with blades!
Tamam, atak bir şeyler yapar herhalde. Hunter sonuçta. Yani güzel. Asistimiz de geldi oradan. Kulenin gold'u dakika beşte gidiyor. Tamam güzel. Buradan da güzel bir gold aldım mı? Kill almış gibi oluruz. Buradan bir iki yüz gold cukkalarız.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
Sonra karşı Blue'ya falan da geçeriz hatta orada.
Unstoppable. Good game.
iki yüz almadık da yüz altmış beş aldık. Yo yüz otuz. Tamam ya. iki yüz almış gibi olduk ya. Sen beni döveceksin mi? Taşladım Nata, şuna bir vur. Teşekkür ederim. Nata gelmese ölmüştük vallahi. Nata'nın ne geleni kesiyor maşallah.
Am I a demon hunter or a justiciar?
Vallahi biz keseydik be.
Ha! Neither.
Your team destroyed a turret.
Ne yapıyorsun Nata?
An ally has slain the turtle.
To the ones who live on the edge, every dawn is a new beginning.
Karşının red'i var bu arada. Ben red'i bir alabilir miyim? <laughs> Red'i bana bir getir.
Enemy has been slain.
Yani ben, beni hiç görmüyorlar takım ha. Takım.
Monster kill.
Smite'ın var senin. Yine aynı hatayı yaptın. Ata geldi kesti seni.
One day, the flowers will bloom again on the barren land.
Mid'i açarız. Aşağıyla mid takas. Yok açamayacağız da bir yer var. Burayı da kesmiş oluruz.
Monster kill.
Tabi gelirse.
Shut down. Shut down. Godlike. Ally has been slain.
Bu eleman hiç bize takasa girmeyecek herhalde.
The turret.
Freya'ya mı gideceğiz?
Let's dance with blades!
Legendary!
Her türlü kaçıyor bizden ya. Hiç kill alamadık ki. Ayakkabı mı yapsak, ne yapsak?
An ally has been slain.
Şimdi bir ayakkabı yapalım bence ya. Çünkü çok şey kaldık. Yetişemiyoruz kimseye. Silvanna falan yukarıda. Buraya kimse gelmeyecek. Xavier'in belki yoluna pusabiliriz. Şu yukarıda Red'in oraya.
The darkness gathers as the light of day fades.
Oradan gelir çünkü. Ama bunlar çok önde. Smite attı bana. Beni görmediler.
Let's dance with blades!
You have slain an enemy.
Superb A O E!
Double kill.
Güzel.
Enemy has been slain.
Ama ben öleceğim şimdi. Güzeldi ya. Güzel.
Enemy has been slain.
O Xavier'in Q'sunu yememek için var ya o kadar ıkandım ki yani bildiğin.
To the ones who live on the edge, every dawn is a new beginning.
Blues'una çok elim. Nata nasıl almazsa bizim Nata. Salla. Hadi benim olsun. Yok. Vermedi.
One day, the flowers will bloom again in the barren lands.
Yalnız gençler öndeyiz zaten biz. Niye kule kapatmıyoruz? Gelin kule kapatalım ya. Herkes fight'ta zaten.
Every new day is worth celebrating in this cursed land.
Nata düştü. Verdi shutdown reis. Gel buraya gel. Bir şeyler yapacak gibi görünüyor bakalım.
Manners? There's no place for manners in battle.
Grace'i izleyelim. Tigreis aşağıyı oynar mısın ya? <clears throat>
Am I a demon hunter or a justiciar?
Tigreis'i izliyoruz şu an.
Your team destroyed
Aşağı oğlum aşağıda ya beleş gel keselim.
ally has been slain.
Kings of the Moniyan Empire know nothing.
Eleman öyle bir can çalıyor ki düz vuruşla. Çok bir dayanıklılığı yok ama vurunca sıkıntı işte. Atlantis lazım da hiç yapmıyorum. Hiç sıkıntı ha.
Am I a demon hunter or a justiciar?
İyi vuruyorlar.
Ha! Let's dance.
Valla şeyi kurtarayım diye attım da zaten şeydeyken stun yemiyordu değil mi Silvanna?
Bury me at the foot of the mountain.
Enemy triple kill.
I'll be watching.
W atınca stun yemiyor artık. Öyle bir şey vardı.
Instant kill!
Bayağıdır Silvanna güzel bir şey gelmediği için bilmiyoruz da valla. Unutmuşuz. Silvanna oynayan da yok zaten şu liglerde. Hiç ölmemeyi planlıyordum da yine be- beceremedik ya.
One day, the flowers will bloom again in the barren lands.
Neyse şu bitmeyen savaşı da yapalım artık.
To the ones who live on the edge, every dawn is a new beginning.
Xavier sıkıntı ya. Şu Xavier'i bir arkadan çıkaracağım ben şimdi. Baksana dürtüp dürtüp duruyor. Sinirim bozuldu. Alalım orada.
We're ahead in gold. An ally has slain Lord.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum. Dur bir ya. Ne bu hareketler kanka? Bir sakin ol.
Every new day is worth celebrating in this cursed land.
Daha Lord gelmemiş. Yapmamış. Deli hareketler yapma. Aşağıyı Claude eşitliyor gibi sanki. Oradan çıkmazsa biz de yukarıya bir tur itelim.
The darkness gathers as the light of day fades.
Çünkü çaldan her şey çıkabilir. Güzel, temiz. Tigimizin ultisi yok zaten. Ben şurayı bir açayım. Temiz temiz gidelim.
Manners?
Claude ultisini attı.
There's no place for manners in battle.
Güzel sattı Beatrix.
Instant kill.
Freya aşağıda öldü. Güzel. Tamam. Nana da sattı.
Kings of the Moniyan Empire know nothing of
Kim kaldı? Xavier kaldı. Minyon çıktığında Xavier'e uçabilirim buradan. dokuz saniye sekiz saniye sonra çıkacak. Ya da Badang ulti atarsa Badang'dan da sekebiliriz.
Let's dance with blades!
Ne? Dolmadı ya. Minyonlar hızlı çok mu hızlı kestik acaba? Minyonlar bir tık hızlı öldü gibi. Oo, Badang güzel oynadı. Minyon ölmeden açamadık yemeği. Ulan bir kule açayım dedim, hepiniz öldünüz mü cidden?
Am I a demon hunter or a justiciar? Ha! Neither.
Oğlum ya Badang. Ne yapsak? Atlantis yapalım. Şu kule, üstteki kuleyi açmasaydım iyiydi ya. İçimde kaldı orası.
Zaten orayı kendi temel vuruşunda da açardın lan herhalde.
The darkness gathers as the light of day fades.
İyi tamam, açıldı zaten minyonlarla. Kimse bakmıyor oraya.
Your team destroyed a turret.
Karşının Blue'su var. Silana Blue'dadır. Sen artık vaktin geldi ya.
Let's dance with blades!
Oo güzel. Ama şimdi öyle. Oğlum tamam. O kadar da kaynak harcamayın ha. Beatrix için. Değmez.
Good game, good game.
Silana her yerden çıkabilir. O yüzden hiç... Aa tamam iyi, güzel middeymiş.
Kings of the Moniyan Empire know nothing of honesty.
Yani fullledik. Şimdi Lord var. Fazla satmadan. Evet satmadan.
Let's dance with blades!
Satmadan dedik. Yavaş be Xavier. Bu ne hasar kurban olduğum. Orada biri var. Orada biri var. O kim?
Manners? There's no place for manners in battle.
Minyonlar çok önde zaten. Bunlar açılamaz ki. Açıldığı zaman zaten gidiyor. Xavier tutabilir zaten. Onu da keseriz. Neyi var? Hiç Donya'sı falan yok. Bir de ölümsüzlük yapıyor sanki o itemden. Legion. Neydi lan onun adı? Ha, kemer kemer. Ares kemeri. Taşımız dönüyor. Direkt Xavier'e gideceğim zaten. Keseceğim. Ya flash atabilir. Bu bir ihtimal.
Every new day is worth celebrating in this cursed land.
Destroyed a turret. Ally has been slain.
Let's dance with blades!
Taşı da boşa attık ha. Çok hızlı bitti bir de biz çok bir şey yapmadık sanki. Sadece minyon ettik, kule açtık. Bir iki adam kestik. Şöyle güzel bir maç dönecek. Karşıya bakın. Yani pikler güzel.
Five seconds till the
Güzel pikler dön- var olduğu için güzel bir maç çıkacak gibi gözüküyor.
all troops
Direkt şey yapalım. Atlantis'le falan mı başlasam ne acaba? Atlantis kesinlikle lazım bu arada. O zaman dikenli üyeliği yapalım. Ondan sonra direkt Atlantis. Alice buraya bakar mı? Baksa öyle zaten. Her türlü önden alacağız. Karşı jungle darlayamasak bile en azından şey yaparız.
The one at the edge of death fears nothing.
Angela mangela keseriz. Mesela bunun gibi. Ama sen benden fazla vuruyorsun gibi. Smite'ı hop. Tamam. Güzel. Yazalım da.
This is merely the beginning of a grand feast.
Sırf korkutmak için yani. Atla, atlamayacaktım zaten. O da yedi onu. Ne yapıyorsun sen reis? Kendine gel.
If there is no way, I will make my own.
Sen o yengeci bana bir aldır ya. Sana zahmet. Ellerin dert görmesin. Teşekkür ederim. Sen senin pasif bir bitsin. Ondan sonra devam edeceğim ben. Pasif bitti.
Out of sheath, off the leash.
Her zaman X P toplayacağım Alice varsa. Her zaman X P toplayacağız. Şimdi önden farm alırsak dikenli bile de bitmiş olacak. Kim, map'te kimse gözükmüyor ama bizde değiller zaten. Çünkü Leo yukarı red'e gitti.
Who else other than me?
O yüzden Angela Gusta zaten dört level olmadan bir şey yapamazlar. Şöyle geçelim. Ee, ver bana bir tane Atlantis. Direkt hızlısından. Şimdi Gus açılır mı? Çok güzel bir soru. Ya ondan şöyle geçelim. Gus'a görünmeden.
Blood is the price they pay.
Açılır mısın canım? En azından bir taşlayalım seni. Yok ya, senden bir şey çıkmayacak. Ama Burak yardım ettim. Tamam güzel. yüz yirmi gold da oradan geldi asistten. Sen ne yapıyorsun? Sen, sen git evine git sen. Senden bir iş olmaz oğlum şu an. Öldü lan. <laughs> Eleman. Oğlum Nox dört olunca sen dayanamazsın ki. Ne yapacaksın ki sen? Ben dedim gelme diye. Onun şu an en yapacağı mantıklı şey kapmayı beklemekti yani. Şimdi Leo kayıp. Tamam, Leo zaten gerçi denememiş kapmaya. Blues'unu alıyordur büyük ihtimalle. Aynen, Blues'unu alıyor. Şimdi şu minyonu hızlıca itelim. Sonra mid'e devam. Çünkü Gus oyun yapacak.
The one at the edge of death fears nothing.
Gus oyun yaptığı zaman bizim de kill çıkarmamız lazım oradan. dört olacağı için. Ki oldu, yaptı herhalde. Yetişeceğim mi? Güzel bağladım.
Clean cut!
Ama bir kill de bizde kalsa çok daha tatlı olacak. Bir de taş attık yani. Keşke atmasaydım. Leo var. Kendimizi göstermeyelim. Keser çünkü şu an. Hiçbir skillim yok. Şöyle dolanarak geçelim.
For always standing by me.
Hala bu çalıda olabilir.
Who else other than me?
Görüşün alana kadar çıkmayacağım. Tamam, bitti zaten. Sen beni bir sal artık. İşin yok benimle. Hadi.
Blood is the price they pay.
Deli ya deli. Atlantis bitsin tek atacağım sana, haberin olsun. Ona göre ayağını denk al. Şimdi bana şey Q atacak, aynen öyle.
Out of sheath, off the leash.
Şu pasif bitene kadar şey yapmayalım. Hop, onu yemeyelim. Pasifini niye açtı?
This is merely the beginning of a grand feast.
O yengeci bana bir aldı. Şöyle bir tane daha vurdum. Teşekkür ederim tekrardan. Bu yaptığın iyilikleri hiç unutmayacağım. Yenilemeye basalım, taşımız var ya. Gelecek mi? Gelecek.
Let my blade do the talking.
Oğlum o misillemeyi kime bastın sen? Hı? Ama o canla kaçma be. Ulan W'm dönse W basacağım, keseceğim elemanı.
If there is no way, I will make my own.
Neyse bizim işimiz liste değil arkadaşlar. Şöyle geçelim. Mid itelim. North Base'de zaten. Tamam o eleman öldü. Ölmedi mi? Nasıl ölmedi? Ha, Angela'nın vahası mı var? Yok, item bitirememiş daha.
The one at the edge of death fears nothing.
Niye ölmedi o? Hadi. Aha. Yemi, yemi yuttu. Oh, tamam flash okey. Bir dahakinde görüşürüz reis.
Enemy battle spell on C.
Bir dahakinde yerim seni. Şimdi ayakkabının küçüğünü ver bana. Gitti mi sen?
If there is no way, I will make my own.
Tamam sen gittin. Ben hiç bulaşmıyorum. Sen ne yapıyorsun? Ne bu hareketler? Ver şimdi bunu. Moskova'mız aşağıda. Biz de yukarı geçelim. Önden farmımızı alalım. Anabimiz var. Önde oynarsa Anabi'yi de keseriz.
This is merely the beginning of a grand
Önde oynuyor zaten. Harley'in hasar yetmese ben tamamlayacağım. Bekle minyon girsin. Tamam o çıkamaz oradan.
kill.
Şu kuleyi de yemeyelim. Güzel. Leo gelebilir. Gusta var. W'm yok ya, keser şu an ya.
Out of sheath, off the leash.
Şey yapmayacağım. Göstermeyeceğim kendime. Angela ile bir dahaki görüşümüzde keseceğim demiştim. Kestik. Şu yengeci de alalım.
Solo kill.
Leo hala yok. Tamam gördük. Blue'ya gidiyor kesin. O zaman Red'ini almıştır diye düşünüyorum. Hiç bakmadım üstüne de. Bakalım biz. Aynen almış Red'ini. Angela buraya gösteriyor. Şimdi Hanabi buradan geçer mi ya da şuradan mı geçer? Buradan geçmez de.
Who else other than me?
Hani belki bir ihtimal öyle hani delilik yapar falan. Yanına susar misali. Yalnız buraya da güzel oynanır ha. Oynanır ama minyon yok. O zaman Hanabi'yi şurada bekleyelim. Çünkü minyon gitmek için gelecek.
This is merely the beginning of a grand feast.
Hanabiler minyonu sever çünkü. Moskova bittiğinde gelir hatta. Yukarıdan dolanmazsın değil mi ya? En son bittiydin çünkü. Hadi reis. Heh.
Who else other than
Ama niye oradan dolan? Gel lan gel. Dolanmayı tercih etti. O zaman bir dahakinde buradan geleceğim. Güzel.
Turtle Slayer?
Ya ben yıllardır pusuyorum ha burada. Hadi artık bir şey olsun. Gel artık gel, yıllardır buradayım. Güzel yakma geldi.
Kill.
Ha, bunu bekleyen kurt gibi yemin ederim. Saatlerdir bekliyorum orada.
Şu Moskova yukarı iter. Moskova farm, farmdan bölmeyelim. Gezelim. Buraya biri gelir mi?
Out of sheath, off the leash.
Ya da gelmesin, biz şu minyonu itelim.
Your team destroyed a turret.
Değdiremedi bu arada. Bizim burada olduğumuzu bilmiyordur. Aynen. Evet evet evet. Onu yemedik ya. Bizi görmedi. Q'su görüş veriyor ya. Aşağının şey var mı? Varmış. Kalkanı olmasaydı. Açacaktım. Hadi geç geç geç, koş yukarı koş.
Solo kill.
Leo redini almış. Aslında bunu buff vermemek lazım da işte.
If there is no way, I will make my own.
Alıyor sağdan soldan. Buranın kalkanı yok. Aslında buraya zorlayabiliriz. Aşağının kalkanı bitene kadar da. Alice bir şeyler yaptı.
Let my blade do
Güzel bağladı Alice. Şey, Alice ne ya? Carmilla. Tamam, yukarıya aç açarız onu.
Superb A O E.
Boş verme versin onlarla da. Böyle açmazsak arkadaşlar şu yaptığımız fight'ın hiçbir anlamı yok. O yüzden açalım. E, var tabii ki, her türlü var. Gold alıyorsun, farmın öne geçiyorsun. Elemanlar farm alamıyor falan filan.
Shut down. Instant kill.
Tamam, kovman bile yeter kanka. Biz burayı açarız. Zaten öldü. Bir tek aşağı kaldı. Ver şu avcıyı da bana.
The one at the edge of death fears nothing.
Orada kim var lan? Alice. Bak bu sefer şakam yok, şakam yok ha. Çok ciddiyim, keserim çocuk. <laughs> Dünya Savaşı'nda var, Atlantis'inde var. Oo, Angela Reis geldi.
Blood is the price they pay.
Canını fulledi. Ben kaçarım.
Clean cut.
Yok, onu onu yemeyeyim. Onu, onu yemem ben. Ama beni sal. Yoksa Angela'ya buradan döner tek atarım.
Superb tanking. Brilliant damage.
Oo dur dur, sen öldün ki. Ya, gerek de yoktu aslında da. Şuradan bir canlı. Dur dur dur, vurma.
The one at the edge of death fears nothing.
Oğlum Lord'u vermişiz lan. Dur neyse, eritiriz dur.
Let my blade do the talking.
O Lord şu Moskov, Lunox, Benedict'in arasında <laughs> Lord kalmaz.
Your team destroyed a turret.
Bir baktım bizim not kendi üzerimize geliyor. Dedim, ne oluyor?
Out of sheath, off the leash.
Lord'u vermişiz. Hiç bakmadım ha. Takip etmedim öyle. Alice'le Angela'yla uğraşıyorum. Yanlışlıkla elim W'ye çarptı. Bu arada Carmilla toplarsa güzel bir oyun yaparız aslında. Oo, Alice bir şeyler deniyor.
Who else other than me?
Alice gerek yok ama neyse. O bize kill vermek için yapıyor ya, yoksa bir şey değildir. Şimdi Gus öldü, şey öldü.
If there is no way, clean cuts!
Ama çok kuleydim ben be. Kule dojası, doja, bak, doza, doza, dozajı.
Superb damage!
Dojazı, do, doza, Z ile ya.
This is merely the beginning of a grand feast.
Dozajını ayarlayamıyorum. Moskova da tek atıyor vallahi. Kim var ayakta? Alice mi? Ben buradan kuleye vurur bitiririm hocam.
Let my blade do the talking.
Alice gene yaptı yapacağını. Hanabi, Hanabi dur. Hanabi. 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 Ee, oğlum Gus var ya, o bıçak değseydi ölmüştüm ha.
Out of sheath, off the leash.
Ayakkabı yapmanın zamanı geldi mi? Çünkü bir öleceğiz gibi. Bir yerde çıkacak. Ya da şey mi yapsak? Zonya falan da yapabiliriz aslında. Ya da ölümsüzlük. Zırhlarla bitsin.
This is merely the beginning of a grand feast.
Camplere dönmüyorum aslında. Şu camplere dönsem. Şunları sağa solu bir dönsek aslında. Tamam, bu bitti. Şimdi ver bana ölümsüzlük. İşimizi garantiye alalım değil mi? Lord var. Yukarıda minyon var.
The one at the edge of death fears nothing.
yüz otuz gold, yüz otuz gold'tur arkadaşlar. yüz otuz gold her şeydir. Alalım. Hatta yüz elli. Lord'dan da yüz yetmiş geldi. Şimdi burayı Hanabi tutar diye düşünüyorum ama bir iki vuruşla açamaz mıydık ya? Yok. Sıkıntı. Bize bir slow verir. Allah kalırız öyle. Karnına topladı ama ben garanti olsun diye şu minyonu iteceğim. Kuleye atacağım. Abi şimdi biz oynayabiliriz. Alice ultisini attı.
Clean cut!
Tamam. Bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.